Selam arkadaşlar, kanalıma bir kez daha hoş geldiniz. Bugün sizlere Mech adlı projeyi anlatmak istiyorum. Hepiniz Mech projesine hoş geldiniz. Mech projesi hakkında bildiklerimi söylemeden önce arkadaşlar, bu videoda anlatan hiçbir şey yatırım tavsiyesi olmadığını ve bu videoda anlatanlara yatırım yapmak istiyorsanız bunların sadece tavsiye değil de bir inceleme olduğunu unutmayın dostlarım. Yatırım yapmak isteyenler kendi hür iradesiyle yatırım yapabilirler ve hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Projemizin adı Mech ve Mech'le ilgili Early Access'te yer almak istiyorsanız, öncelikle Early Access'te yer almak istiyorsanız buraya mail adresinizi yazıp gönderebilirsiniz ve mailinize gelen bildirimle katılabilirsiniz. Burada ne demişler? Oyna ve kazan kısmında 3 farklı oyunların olacağını, tabii ki de player vs player oynarken 3 farklı oyunlar olacak ve normal farklı oyunları da olacak. Aynı zamanda hem PvE hem PvP modu olacak. Yani hem player'larla hem de oyuna karşı, yapay zekaya karşı oynadığımız oyun olacak ve NFT shop'umuz olacak, marketingimiz olacak. En önemli işlerden bir tanesi de bu. Marketingde de ticaret sağlayabileceğiz. Collect Mech NFT'leri demiş. Collect Mech NFT'lerinden bahsederken burada yeni NFT'lerimizi denediniz mi gibisinden bir şeyler söylemiş ve buraya girdiğimizde OpenSea'de NFT'lerine göz atabiliyoruz ve NFT'lerinin burada olduğunu görüyoruz ve belli bir fiyattan satıldığını, şu an %2'sinin listeli, floor price'ının 0.15 olduğunu görüyoruz. Total full bölümünde 233 Ethereum olduğunu görüyoruz. Bence bu gayet daha çıkmamış bir oyun için iyi bir sayı, 233 Ethereum. Bence burada benden geçer not aldılar. Yani proje incelediğimde de bakıyorum. Burada beni cezbeden bir şey oldular ve buradaki dünyayı da, land dünyanızı da kendiniz de yaratabileceksiniz. Mech land dünyasını kendiniz de yaratabileceğiniz ve savaş arenaları kendiniz yapabileceğiniz bir sistemden anlatacağım size. Burada da The Creator modu demiş. Vendor Mech World Map'ini görebiliyorsunuz. Buradan World'ün yani dünya map'ini görüntüleyebileceğiz. Dünya map'e de bakarsanız zaten şimdi açıldığında göreceksiniz, böyle bir dünya map'i var ve sold hepsi, gördüğünüz gibi buradaki landlerin, buradaki alanların hepsi sold. Yani ben daha sold olmayanı görmedim. Hepsi satılmış yani gördüğünüz üzere. Yavaş yavaş da yükleniyor. Gördüğünüz gibi çoğu satılmış. Yani belki de hepsi satılmıştır. Ama benim gördüğüm en az %95, %99'u <laughs> satılmış gibi duruyor. Böyle bir dünyaları da var gördüğünüz üzere. Ve bu dünyanın üzerinde kendiniz oynama yapacaksınız. Mesela burada diyor ki landiniz üzerinde oynama yapın diyor. Burada sesli bir şekilde anlatmış. Gördüğünüz gibi landinize çıkıntılar yapabiliyor. Bu da en son Sandbox oyununda görmüştük. Bu gayet hoş bir alan. Ve Sandbox oyununda gerçekten oyuncularının yaptıkları mapleri, beğenilen mapler Sandbox'a çıkmış ve kendilerine ödül de vermişlerdi burada gördüğünüz gibi. Burada da şekillendirme, bir ağaçlandırma veya herhangi şeyleri ekleme, yükselti yapma, su ekleme gibi özellikleri de göstermişler. Ve burada NFT building'den bahsetmişler. Kendiniz NFT de yapabileceksiniz. Mesela burada build yapıyorsunuz, bir bina yapıyorsunuz ve binanın şeklini, büyüklüğünü, cismini, yanında ne olacak gibisinden ayarlayabiliyorsunuz. Burada gördüğünüz gibi şekilde zaten bir elektrik santrali yapmaya çalışıyorlar galiba. Gördüğünüz gibi malzemeleri koyuyor, malzemeleri koya koya Bir bina yapmaya çalışıyor. Burada da oyun içi assetleri yapabiliyorsunuz. Oyun içi silahları, oyun içi itemleri yapabiliyorsunuz burada da gördüğünüz gibi. Burada da bunları göstermiş. Bence bunlar güzel ayrıntılar olmuş. Ve Crypto Casino Gaming'den oyunu oynayarak para kazanabileceğimiz kısmı şimdi yavaş yavaş geliyoruz ve oyun bedava da oynanabilecek. Ama tabii ki de NFT'lerle oynarsanız daha çok para kazanacaksınız. Quarter 3'ün 2022'de yapmak istedikleri Land Sale, Mech Token listelenmesi, NFT Marketplace'i, Mining ve Mini Games, mini game'ler, Battle Arena, Creation Tools ve Meshverse sistemi gelecek ve büyük bir takımları var. Ve burada benim beğendiğim noktada şu takımlarındaki her kişinin ve bu arada CEO'larına, CTO'larına ayrı bir değineceğiz. Gerçekten büyük işler yapmışlar. Onları zaten detaylı olarak white paper incelerken bakacağız. Ama takımdaki herkesin adını soyadının bilinmesi ve CEO'nun da kendi sosyal medya hesaplarını da vermesi gördüğünüz gibi. Burada gelişmelere haberdar olmak için abone olabilirsiniz diyor. Burada isterseniz abone olabiliyorsunuz. Arkasındaki projelerden Polygon gördüğünüz gibi Shima Capital, Kriptoloji, Big Brain Holdings, Antifund, Master Ventures, Breeder Root ve aynı zamanda Andromeda'nın olduğunu görüyoruz. Buradan bir Twitter'larına kaymak istiyorum. Hemen bir Twitter'larına bakalım. Twitter'larının 10.600 takipçisi bulunuyor ve Twitter'larındaki paylaşımları bence gayet güzel beğeniler alıyor. 30 üstü bir beğeni alıyor. En kötüsü 30 alıyor gibi gördüm ben baktığım zaman. Tabi EMA'ların falan azaldığı oluyor ama bence gayet Play to Earn'e göre güzel alıyorlar. Bence 30 ve üstü bir Play to Earn oyun için idealdir. Yani tabii ki de ne çaplı bir oyun olduğuna bağlı. Bu çaplı bir oyun için idealdir. Discord sunucularına da aynı şekilde baktığımızda burada Discord sunucularında sohbetinde güzel döndüğünü görüntüleyebiliyoruz. Yani yavaş yavaş yaslarda güzel bir sohbet dönüyor. Ben arada bakıyorum. Bazen yoğun konuşulan dakikalar oluyor. Bazen de gece vakitleri hiç konuşmuyor. Burada resimler atmışlar vesaire, bunun gibi şeylere çalışmışlar gibi görebilirsiniz. Burada katılabilirsiniz siz de istiyorsanız Discord sunucularına. Burada geçtiğimizde artık bir Twitter adreslerine, Discord adreslerine baktığımızdan sonra bir roadmap'leri var ama roadmap'lerinden önce bence burayı incelememiz lazım. Ama roadmap'lerinde çok önemli ayrıntı vereceğim. Bunlar roadmap'lerine böyle yazılar yazmak yerine resimlerle süslemişler neler yaptıklarını yavaş yavaş. Burada en önemlisi Mech Team'in CEO'sundan bahsedeceğim. Mech Team'in CEO'su yaklaşık 15 tane oyun yapmış ve 8 tane oyunu top 10'a girmeyi başarmış. Play Store gibi uygulamalarda top 10'a girmeyi başarmış 8 tane oyunu ve aynı zamanda Mech Team'in Nick Rudenko isimli de CTO'su aynı zamanda 100 binden fazla download almış yaptığı projelerde ve gerçekten Lord of the Rings The Middle Earth'ın ikisinde de 1 milyon tane unit sold yapabilmiş ve bayağı da gerçekten güzel başarıları var. Ben baktım ve oyun dizaynına da önem vermişler. Yavaş yavaş oyun dizaynında yaptıklarını burada görüntüleyebiliyoruz. Yaptıkları ve breeding işi tabii ki de bir oyunda olmazsa olmazlardan bir tanesi bence breeding. Buna da değinmişler. Birazdan white paper'ı detaylı anlatırken inceleyeceğiz. Oyun gayet, proje gayet şu anlık güzel duruyor gibi duruyor benim gözümde. NFT satışları da yapmışlar. 1061 tane Legendary satmışlar buradan ve üstüne buradan 3750 tane Foundation satmışlar. Aether satmışlar 3750 tane ve gördüğünüz gibi Foundation'lar Blaze'e, Terra'ya, Nixie'ye, Ether'larda Obsidian'a ve aynı zamanda Reaper'a ve Tepara olması lazım ayrılıyor ve bunların hepsi satmayı başarmışlar. Ekonomilerinden de bahsedeceğiz. Ekonomileri de 500 milyon tane token ve Seed'e, Private'e, Public'e ayırdıkları nokta görünüyor. Benim burada merak ettiğim şeyler Seed'e %10'u ayırmışlar. Private'e %12, Public'e de %1. Burada liquid'de, floating liquid'de %3, ekonomiye %40 ayırmışlar. Takıma 15, partnerlerine 5, marketing 2,5, burada Tracer'e 11, totalde de %100 500 milyon tane ayırmışlar ve token dağıtımından ve tokenin nasıl işleneceğine dair de bir grafik vermişler. Bunlar dediğim gibi bir play to earn oyunun bence olmazsa olmazlarına giriyor. Bunlar çok önemli çünkü bir play to earn oyunu coin mekanizmasını yapamıyorsa gerçekten bu oyundan çok hayır beklememek lazım. Timeline'da yazmışlar buraya. Burada çok detaylı durmak istemiyorum çünkü yoksa video uzun olur ve izleyenler sıkılır diye. Yani bence gayet görünen de güzel işler yapmışlar. Tabii ki de siz detaylı olarak bakabilirsiniz bunlara. Ben detaylı olarak üzerinden geçecek olsam video 30-40 dakika olur ve kimse izlemez dostlarım. O yüzden yavaş yavaş hızlı bir şekilde projenin önemli noktalarına geçmek istiyorum. Vizyonlarından bahsetmişler. Dediğim gibi en sonunda 15 tane oyun yaptıktan sonra CEO'ları artık demiş ki ben böyle başardım bu işi, 10 tane 8 tane oyunumu 15 oyundan ilk ona sokabildim. Şimdi ise gerçekten bütün bilgilerimi toplayıp en büyük oyunumu yapma fırsatım demiş ve bunun hakkında başlamışlar ve 100 milyon tane fazla diğer oyunlara indirme almış. Burada görüntüleyebiliyorsunuz zaten ve dediğim gibi top 10 oyunlarında 8 tane top 10'da oyunları App Store'da bulunmuş. App Store, Play Store demiştim, onu özür diliyorum. App Store olacakmış. Ve aynı zamanda 1 milyon tane user'a kadar erişim sağlayabilmişler. Ve NFT'lerinden bahsetmişler. NFT'lerin tokenle öncelikle tabii ki de belli bir Ethereum veya herhangi bir tokenle alıp sonrasında yükseltebiliyorsunuz. NFT'leri upgrade edebileceksiniz oyuncu tokeniyle. Oyun tokeninde burada bir yakımı olacak ve bu gerçekten oyunlarda olmazsa olmaz. Çünkü bir token yakımı olmazsa oyun devam etmiyor. Burada build'lerin class'larını vermiş ve her class'ın farklı özellikleri ve onları farklı bir NFT'ye evirecektir. Ve aynı zamanda burada class'ların da özelliklerine mesela speed'e, atağa, armor'a ve mining'e göre değişebilecek demiş burada. Ve class'larında tabii ki de engineer, mühendisliğine, teknolojiye ve şansına göre random bir şekilde gelebileceğinden bahsetmiş. Burada çok detaylı anlatıyor. Ben size kısaca özetlemek istiyorum. Burada tekrardan oyun içi detaylar vermiş ve land detayını da bahsetmiş. Oyunda marketplace olacak ve marketplace'e satılacak şeylerden bahsetmişler. Armor'dan attack speed'e, atağa, speed'e, mining'e, mühendislik yeteneklerinden şansa, teknolojiye gibi gibi bunlar gibi bayağı bir özellikle eklemişler gördüğünüz gibi. Metaverse aleminde de bulunacaklarını söylemişler. Yani belli bir Metaverse olacak ve gameplay'in PvE söylemiştim ve PvP olarak da iki türlü oynanacak. PvE modlarında mining ore yapabileceksiniz. Upgrading ve abilities yapabileceksiniz. Burada repairing de yapabileceksiniz tabii ki de oynadıkça ama en önemlisi bence player'larla oynanan. Bir de şura çok önemli, breeding, yani üreme yapabileceksiniz. Bir oyunda üreme oldu mu NFT üretimi de kendinizde oluyor. Mesela iki tane NFT almışsınız, genelde oyunlarda kız erkek olarak oluyor.
Çiftleştirdiğiniz zaman bir tane daha onların özelliklerini bir NFT elde edebiliyorsunuz. Bu gerçekten çok mantıklı oluyor. Buradan sonra devam ettiğimde detaylara ve PvP player modu olacak ve bunların da modları olacak. Hem Team Royale oynayabileceksiniz, Team Royale oynayabileceksiniz, Battle Royale oynayabileceksiniz ve Mini Games oynayabileceksiniz. Ve oyun ekonomisinden biraz bahsetmiştim. ERC20 tokenleri de olacak. Tokenler ERC20 altyapısıyla olacak ve blockchain'den de bahsetmişler. Play to Earn'den de burada modlarından bahsetmişler. Buraya da geldiğimizde, siteye son olarak geldiğimizde burada hemen NFT'lerini görüntüleyebiliyorsunuz satılan. Mesela burada Legendary NFT'lerden gördüğünüz gibi. Foundation'lara baktığımızda Blaze, Terra, Nixie zaten bunlara bakmıştım. Aether'a baktığımızda diğer 3 tür tipi görebiliyorsunuz. Veya Rebel'e bastığımızda bunlar daha yavaş yavaş yeni gelenler. Elder Star zaten daha gelmemiş. Yavaş yavaş NFT'leri de gelmeye devam ediyor gördüğünüz üzere. Projeyi bence detaylı olarak incelediğimizi düşünüyorum. Bu NFT'lerle de oyunu oynayabileceksiniz. Bence gayet güzel bir oyun yapmışlar. Ve dostlarım bir şey daha eklemek istiyorum videomuza. Burada NFT'lerinde görünümleri verdikleri bir drive linki var elinde. NFT'lerinde buradan da görünümlerine bakabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi bütün NFT'leri burada Blaze'i vermişler. Burada Nixie'yi vermişler. Hepsinin çizimleriyle, videolarıyla anlatımı da burada mevcut, bakıyoruz. Hemen baktığımızda 3. gördüğümüz NFT Obsidian NFT'si. Güzel bir görünüm var. Çizimlerini güzel yapmışlar. Tabi bunlar şu an satılabiliyor. Nerede satılıyor? OpenSea'de satılıyor. Zaten videonun başında göstermiştik. Bunları da gördüğünüz gibi fight mekaniğini de burada göstermişler ama videosu yok fight mekaniğinin şu anlık. Main trailer vermişler şurada da gördüğünüz gibi. Şurada hemen kısalım. Main trailer'da da gördüğünüz gibi robotlar savaşıyor. Ve saklanan bir robot var galiba. Kayaların oraya saklanması çok güzel. Metaverse'ünde böyle robotlar birbirleriyle savaşarak birbirlerini yenmeye çalışıyor. Tabii ki de NFT'niz ne kadar güçlüyse karşıya o kadar yıpratabiliyorsunuz. Burada da bir yine saldırım resmi verilmiş. Burada da bir build, bunun videosuna bakmıştık. Burada da bir dua yapma ve burada da aynı şekilde öge yapma, yani item yapma videosu vardı. Videoyu da beğendiyseniz kanala abone olup bildirimleri tüm açıp video like ve yorum atmayı unutmayın. Ama projeyi dediğim gibi beğendiyseniz yatırım yapacaksanız kendi iradenizle yapmayı unutmayın. Benim söylediklerim sadece bir incelemedir dostlarım deyip ben yavaştan kaçıyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Seviyorsunuz, kendinize iyi bakın. Bay bay.